Merhaba sevgili yükselen aslan burçları ve aslan burçları. Ocak ayı herkes gibi sizi de çok yordu. Venüs Retrosu vardı. Ardından Merkür Retrosu derken biz ne yaptık? Böyle çerlerimizi, çöplerimizi topladık. Arınmaya doğru ilerledik. Şubat ayı özellikle dört Şubat'tan sonra Merkür ileri hareketine geçeceği için kısmen daha rahat edebileceğiniz keyifli bir ay diyebilirim. Özellikle tabii ki sizin burcunuzda gerçekleşecek bir dolunayda hayatınızda önemli gelişmelere e, fırsatlar sağlayabilecek bu ay içerisinde. Hemen şöyle bir bakıyoruz. Aya biz Kova burcunda gerçekleşecek bir yeni ayla başlıyoruz. Yeni aylar elbette ki yeni yeni bir şeylerin başlaması yönünde fikirler verir bize. Biz de her zaman ne deriz? Yeni bir şeye başlıyorsun. Hatta dolunaylarda sonlandırıyoruz. Ama özellikle hep şunu belirtmek lazım. Değil mi? Hayatımızda her yeni ay ve dolunayda ve filmlerde olduğu kadar hızlı akmıyor. Bir şeye başlayıp bir şeyi bitirmiyoruz. Bazen bir yeni ay zihninizde oluşabilecek bir fikri de işaret ediyor olabilir. Yani o nedenle de baktığımızda özellikle ikili ilişkiler alanında ki sizin yedinci ev hemen e, karşıt burcunuzu ifade ediyor. Karşıt burcunuzda gerçekleşecek bir yeni ay olacak ve ikili ilişkilerinizle ilgili konularda bir takım yeni fikirler, yeni gündemler getiriyor olabilir. Bir süre biliyoruz ki orada Merkür retro yaptı. İkili ilişkilerinizi sorgulama içinde oldunuz. Dediniz ki doğru ilişkide miyim, değil miyim? Belki de ortaklı işler yapıyordunuz. Bunları gözden geçirdiniz. Aranızda yanlış anlaşılmalar da söz konusu olmuş olabilir nihayetinde. Bu yanlış anlaşılmalar belki sizi böyle biraz çarpışmaya, itişmeye, iletişimi koparmaya ya da ayrılığa da götürmüş olabilir. Veya hani orada gerçekleşmiş bir Merkür Retrosu belki de size bir eski sevgilinizin kapınızı çalması olarak dönüş yapmış olabilir. E şimdi retro hareket bitiyor. Bir süredir altıncı evinizde Merkür orada yolculuğuna devam edecek ama tekrar ne yapacak? Haritanın on beş Şubat itibariyle yedinci evine geçecek. Dolayısıyla aslında geçmiş aylarda böyle geride bıraktığınızı düşündüğünüz biraz önce saymış olduğum konularla ilgili adım atmaya başlayabilirsiniz. Belki ilişkinizi düzeltmek için fırsatlar elde edebilirsiniz. Ya da eğer eski sevgilinize şans vermek istiyorsanız dönmüştü ve belki Merkür Retro boyunca siz bunu bekletmiştiniz, bir gözden geçireyim demiştiniz. Belki şu an gözden geçirip bununla ilgili bir karar alabilirsiniz ki özellikle on beş Şubat'tan sonra. Ama onun öncesinde Merkür altıncı evinizde seyahat edecek. Gündelik rutinleriniz, sağlığınızla ilgili konuları gündeme getirecek.
Zihnen bayağı sağlığınıza odaklı olabilirsiniz. İş yoğunluğunuz, iş rutinleriniz çok fazla olabilir. Bunları toparlamaya çalışabilirsiniz. Orada çıkan aksaklıkları Şubat ayının ilk on beş gününde gidermek için bayağı yoğunlaşabilirsiniz. Ee, sonrasında on altı Şubat itibariyle on altı Şubat'ta gerçekleşecek bir dolunay var sizin burcunuzun üzerinde, sizin burcunuzda yirmi yedi derecede. Dolunayın enerjileri malumunuz, biliyorsunuz ki gerginlikler ile ilişkilidir. Ve Ay ile Güneş birbirine karşıt yaptığı için biz de ne yaparız? Eril yanımız ve dişil yanımız arasında bir çelişki yaşar. Biraz daha e, sert, biraz daha e, ne diyebilirim, gergin oluruz. E, ve sizin burcunuzda olacak olması bunu biraz daha katlayabilir. Özellikle güneş burcunuz işte yirmi beş yirmi sekiz derecelerde aslandaysa çok daha yoğun etkileneceksiniz. Ama si-, siz bir yükselen aslansanız direkt A S C'niz üzerinde, yani birinci evinizde gerçekleşecek bu dolunay. Dolayısıyla yine konu ikili ilişkiler, ben ve sen aksı, ben ne arzuluyorum, ne istiyorum, kendimi nasıl ifade ediyorum, bunlar çok önem kazanacak. Belki babanızın sağlığı, belki sizin sağlığınız yine önemli noktalarda böyle aklınızı ve gündeminizi meşgul edecek. Kendinizi ortaya koyma biçimini bir gözden geçireceksiniz. Diğer taraftan siz aslan burçları böyle bakımlı, hoş, güzel görünmeyi de seversiniz. Dikkatleri de üzerinize çekersiniz. Dolunay enerjisiyle birlikte dikkatleri, enerjileri üstünüze çekebilirsiniz. Ama biraz sert, biliyoruz ki biraz dolunay enerjileri sert. Dikkatli olmakta, biraz sert olmamakta, fazla büyük, e, iddialı ve aynı zamanda e, güç e, e, fikrinin yoğun olmamasına dikkat etmekte fayda var. Çünkü dolunayın enerjisinde biraz güç çekişmeleri var, domine etme var. Dolayısıyla özellikle ikili ilişkilerinizde bu enerjiyi çok yoğun bir şekilde hissediyor olabileceksiniz. Ve bu da sizi biraz sıkıntıya sürükleyebilir. O nedenle sakin, çok fazla böyle güç kontrolüne takıntısı, e, takılmadan veya sizi sürekli manipüle ettiklerini düşündüğünüz noktalara takılmadan daha tolere edebilecek, krizi fırsata çevirebilecek boyuta geçebilirsiniz ki ayı yirmi beş Şubat'ta kavuşum yapacak Mars-Plüto enerjisiyle kapatacağız. Mars-Plüto kavuşumu sizin altıncı evinizde gerçekleşiyor. Ve özellikle on beş Şubat'ta gerçekleşecek dolunayda birinci evinizde olduğunu düşünürsek bize diyor ki sevgili yükselen aslanlar, sağlığınıza dikkat edin. Sağlık bu ay çok önemli bir konu sizin için. E, biliyoruz ki salgın var. Mevsim itibariyle biraz kapmaya da çok yatkınız. Yani sadece işte hani, e, Covid değil, aynı zamanda işte hani bağışıklık sisteminin de çok yoğun bir şekilde düştüğü bir süreçteyiz. Bu süreçte biraz sağlığınıza ekstra dikkat etmeniz gerekebilir. Ve bastığınız, adımınızı attığınız yerlere, noktalara ekstra dikkat etmek lazım. Siz biraz kalbinize, aynı zamanda bacaklarınıza özellikle dikkat etmelisiniz yükselen aslanlar. Bu süreçte özellikle yirmi beşi gibi sağlık konuları gündeme gelebilir. Sizi çok da korkutmak istemiyorum. Bazen de bu uzun süredir aksattığınız bir sağlıkla ilgili konuda muayene olmanızı gerektirecek bir durum olabilir. Ya da bir evcil hayvanınız varsa evcil hayvanınızla ilgili bir konuda bir sorun, sorun yaşayabilirsiniz. Onun sağlığıyla ilgilenebilirsiniz. Ya da iş yaşamı, çalışma koşulları içerisinde etrafınızdaki insanlarla bir rekabet halinde olabilirsiniz ki Mars'ın buradaki serüveni zaten size bunu yaşatmış olabilir. Venüs de burada hareket ediyor. Haliyle bir yerde odağınız ister istemez oradaydı. E bu da biraz güç çekişmelerinin de verdiği etkiyle biraz sinir ve agresyona yatkın olabilirsiniz ama yirmi altı Şubat'ta yedinci evinizde bir Güneş-Jüpiter kavuşumu gerçekleşiyor. Daha iyimser düşüneceğiniz, daha pozitif bakış açısına sahip olacağınız bir gün. Zorlu enerjileri fırsata dönüştürmek için de aslında bu süreci kullanabilirsiniz. Uzun zamandır yapamam dediğiniz, girişim yapmaktan korktuğunuz veya ilişkinizde açılmaktan korktuğunuz, belki sorunların üstesinden artık gelemeyeceğinizi düşündüğünüz durumlar söz konusudur. Belki bunu halledersiniz. Veya açılmaktan korktuğunuz, belki ilan aşk etmek, değil mi? Bu bunun için de olabilir. Biriyle konuşmak, görüşmek olabilir. Hazır retroda bitmiş. Asla cesaret edemiyoruz belki de. Belki bununla ilgili cesaret edip adım atabilirsiniz. Belki bunun için kullanabilirsiniz bu enerjileri. E, tabii ki bu sizin haritanıza bağımsız olarak değişecektir. Ee, sevgili yükselen aslanlar, size keyifli, sağlıklı, mutlu, aşk dolu bir Şubat diliyorum. Ee, lütfen beni sosyal medya hesaplarımdan, Instagram'dan ve Twitter'dan takip edin ve bu be-, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirim butonunu açmayı da unutmayın, ihmal etmeyin. Görüşmek üzere, hoşça kalın.